Arkadaşlar merhaba, Ekrem ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size topuk dikeninden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar sabah kalktığımda yere ayağımı basıyorum. Yere ayağı bastığımda topuğumda inanılmaz bir ağrı hissediyorum. Yürüyorum bu şekilde evin içerisinde. Aşağı yukarı 2-3 dakika bu ağrı devam ediyor. Sonra geçiyor. Ama bu her gün tekrarlamaya başladı. Sabah kalkıyorum, topuğumu yere basıyorum. Tekrar topuğumda inanılmaz bir ağrı hissediyorum. 2 dakika sonra geçiyor. İlk başta buna biraz aldırış etmedim. Dedim ki bir müddet sonra geçebilir bu. Ama dediğim gibi olmadı, geçmedi, devam etti. Tabi bu rahatsızlık devam edince ben internette bir araştırma yaptım. Bu benim rahatsızlığımın ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. Google'da arattığımda bu rahatsızlığımın topuk dikeni olduğunu öğrendim. İsmi de çok ilginç, topuk dikeni. Yani cidden de ismini iyi koymuşlar. Diken gibi batıyor aslında topuğunuzu yere koyduğunuzda. Şimdi arkadaşlar bu rahatsızlığın birçok tedavisi var. Ama ben internetten öğrendiğim birçok tedavinin haricinde size pratik olan iki tanesini göstereceğim. Ben bu iki pratik tedaviyi denedim ve başarılı oldu. Bu bende başarılı oldu tabii. Herkes de başarılı olur mu bilmiyorum. Ama denemekte fayda var. Çünkü dayanılmaz bir ağrıya dönüşüyor bu, eğer bu tedaviyi yapmazsak. Arkadaşlar bunun için topuk diken için terlikler var, bantlar var. Ben bunların hiçbirisini kullanmadım. Şimdi iki tane tedavi yöntemi var. Bunları size göstereceğim. Her sabah birisini yapacaksınız. Akşam yatmadan önce de bir hareket var, onu da göstereceğim. Yani toplamda iki hareket yapacağız. Şimdi sabah kalktığımızdaki hareketi göstereceğim size. Şimdi ben şöyle bir ip aldım. Bu şey aslında bornoz bağcığı. Bununla yapacağım tedavi. Ben bornoz ipiyle yapacağım. Siz artık bunun gibi, buna benzer bir şeyler bulup, sert olsun, Bunun gibi bir şeyler bulup yapabilirsiniz. Şimdi bakın göstereceğim size nasıl yapıldığını. Arkadaşlar sabah kalktınız. Henüz yeni uyandınız. Bunu yanı başınızda tutun. Sabah çünkü kalkmadan önce yapmanız lazım. Mesela yattığınız yerin yanında dursun. Sabah kalktığınızda uyandınız. Bunu alıyorsunuz. Şimdi şöyle mesela topuk dikeni her iki topukta da olmayabiliyor. Sadece bir topuğunuzda olabilir. Veya her iki topuğunuzda da ağrı hissediyor olabilirsiniz. Ben sadece sağ ayağımda bir ağrı hissetmiştim. Sağ ayağım ayak topuğumda. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bunu şöyle ayağınızın burasına koyuyorsunuz. Şöyle, şöyle sıkıca tutuyorsunuz ucunu. Ayağınızı kaldırıyorsunuz. Bir dakika.
Şöyle yapıyorsunuz. Ayağınızı olabildiğince gerdiriyorsunuz, geri çekiyorsunuz. Şeyle beraber, bu iple beraber topuğunuzu da öne doğru itiyorsunuz. Bu şekilde ayağınız kasılacak. Şuraların kasıldığını hissediyorsunuz. 10 saniye boyunca bu hareketi böyle yapacaksınız. Hatta sayabilirsiniz. 1, 2, 3. Ama olabildiğince sert yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bu şekilde bu yetiyor. Eğer sizin sol ayağınızda da varsa bunun aynısını bu şekilde 10'a kadar sayıp bu ayağınızda yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Bu sabah kalktığınızda yapıyorsunuz bunu. Tabii bunu yaptığınızda hemen o gün geçmeyecektir. Siz bunu geçene kadar benim aşağı yukarı yani yanılmıyorsam bir hafta içerisinde geçti. Belki daha da kısa süre içerisinde, şu an hatırlayamıyorum. Bu sabah kalktığınızda yaptığınız hareket. Şimdi ben bir de akşam yatarken yapacağınız hareketi göstereceğim. Arkadaşlar sabah yapacağınız hareketi göstermiştim. Şimdi akşam yatmadan önce, yani yatmaya yakın yapacağınız bir hareket var. Bunu da şöyle yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bir duvara bu şekilde ellerinizi koyuyorsunuz. Ayaklarınızı kaldırıyorsunuz. Ve yine 10'a kadar şu şekilde hareket yapıyorsunuz. Bunu da sayın. Mesela sayın 1, 2. Olabildiğince ayaklarınızı gerdiriyorsunuz şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bu kadar. Bu akşam yatmadan önce yapıyorsunuz bunu. Sabahki hareketi de yapıyorsunuz. Bunu aşağı yukarı. Ya benimki bir haftada geçti. Belki daha da uzun sürebilir sizinki. Belki daha da kısa sürebilir. Bu şekilde hiç aksatmadan bu egzersizleri yaparsanız topuk dikeniniz geçiyor. Yani benimki geçmişti, inşallah sizinki de. Yani eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa inşallah sizinki de geçer. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.